Abdurrahim Karakoç Huzur Güreşi şiiri. Huzuru alemde huzur yok deme. Sehpada sallanan o garip işte. Er kalan sırtını vuruyor yere, derisi küllenen o garip işte. Poyraza yoldurdu çiçeğin dalın, yitirdi türküsün, kırdı kavalın. Aç, susuz, baş açık, ayaklar yalın, sürgüne yollanan o garip işte. Dokunma bizlere, buyur ye diye, tutup zorbalara ettik hediye. Hak, hukuk, adalet bilmem ne diye, anası bellenen o garip işte. Yiyince hançeri bir hiç uğrunda, döküldü kolları kaldı böğründe. Mübarek vatanın kara bağrında, gözyaşı göllenen o garip işte. Söylemek lazımsa misal edilip, bir tuhaf hal oldu bir hal edilip, hikahsız nikahsız ifal edilip, sokakta döllenen o garip işte. Dirisine 40 ton çamur atıldı, ölüsüne zorlu düğün tutuldu. Mübarek mezara girdi kurtuldu, kefeni pullanan o garip işte.